Merhaba, ben Canan Akmanoğlu Bayrak, psikolojik danışman ve manibux dijital harçlık uygulamasının kurucusuyum. Sizlerle anne babalar olarak hepimizin ortak konusu harcama, birikim ve tasarruf hakkında konuşmak istiyorum. Bütçe yönetimi ve paranın akıllı kullanımı zor bir beceri. Tüm becerilerde olduğu gibi temelleri çocuk yaşlarda atılmalı. Çocuklarımız kendi harçlıklarını yani bütçelerini 3 farklı grupta yönetebilirler. Biri harcama, diğeri biriktirme, üçüncüsü de paylaşmak için. Harcama kalemlerini yönetirken zorunlu harcamaların ne kadar olduğunu, keyfi harcamalara ne kadar ayıracaklarını belirleyebilirler. İstek ve ihtiyaç arasındaki farkı anlamaları için aileler yönlendirilebilir. Biz yetişkinler çocuklarımıza sık sık tutumlu olmayı, tasarruf yapmanın önemini anlatırız. Ancak çocuklarımız genellikle gördüklerini yaparlar. Tasarruf ve harcama bilincinin tam olarak gelişmesi, tutum ve davranışa yansıması ile mümkün. Bu da zamana yayılmış, tekrarlı uygulamalar gerektirir. Bu nedenle erken yaştan itibaren çocuklara uygulamalı olarak eğitim verilmesi gerekir. 3 yaşından itibaren çocuklara paranın ne olduğu, istek ve ihtiyaç arasındaki farkı, paranın limitli olduğu öğretilebilir. 6 yaşından itibaren de harçlık vermeye başlayıp kendi bütçelerini yapma alışkanlığı edindirilebilir. Kontrollü bir şekilde paralarını ne için harcayacaklarını seçme ve sonuçlarına katlanma sorumluluğu verilebilir. Çocuklara temel kavramları öğretirken bir yandan da kontrollü özgürlük vererek kendi bütçelerini kendilerini de yönetme becerisinin kazandırılması gerekir. Biz manibux olarak ailelere bu eğitim sırasında ihtiyaç duyacakları araçları sağlıyoruz. Bütçe yönetimini gerçek hayatta uygulamalı olarak öğrenecekleri kontrollü, güvenli ve eğlenceli bir alan açıyoruz. Son olarak manibux uygulamasının fark yaratan dijital kumbara ile harçlıkları kumbarada biriktirip ihtiyaçları olduğunda harcamalarını gerçekleştirebiliyor çocuklarımız.
Dijital harçlık uygulaması manibux.